Karaciğer yağlanmaya müsait bir organdır. Neyse ki belirli bir seviyenin altındaki yağlar sağlığı bozmaz. Ancak yağlanma oranı yüzde onu geçtiğinde karaciğer yağlanması denilen rahatsızlık baş gösterir. Bu durumda karaciğerde yara ve iltihap oluşma riski artar. Karaciğer yağlanmasının iki çeşidi vardır. Bunlar alkole bağlı karaciğer yağlanması ve alkol dışı karaciğer yağlanmasıdır. İlk çeşit aşırı alkol kullanımının bir sonucu iken, ikinci çeşit alkol harici bir nedene bağlıdır. Alkol dışı karaciğer yağlanması, diyabet, hareketsiz bir yaşam tarzı veya çok yağlı bir beslenme sonucu oluşabilir. Yağlanmanın ilk safhalarında çok fazla belirti görülmezken, ilerleyen zamanlarda yorgunluk, baş dönmesi, huzursuzluk ve sürekli bir sağlıksız hissetme haliyle karşılaşılır. Neyse ki karaciğer yağlanması kolaylıkla tedavi edilen bir rahatsızlıktır. Yaşam tarzında birkaç sağlıklı değişiklik ve bazı bitkisel kürlerle karaciğer yağlanmasından kurtulabilirsiniz. İsterseniz bu kürlere hep birlikte göz atalım. bir. Yeşil çay. Yeşil çaydaki antioksidanlar karaciğer yağlanmasını gidermede birebirdir. Yeşil çay karaciğerde biriken toksin ve yağları atmaya yardımcı olur. Yeşil çay ayrıca iç organların susuzluğunu giderir ve çalışmasını düzenler. Karaciğer yağlanmasını önlemek için günde bir ila iki bardak yeşil çay içmenizi öneririz. iki. Limon. Limon da karaciğer yağlanmasına iyi gelen bitkilerden biridir. Limon, C vitamini ve antioksidanlarla yüklü olduğundan karaciğerin glutatyon enzimi üretmesine yardımcı olur. Glutatyon, akut zehirlenme ve kronik karaciğer hastalıklarının tedavisinde damardan verilerek uygulanan önemli bir enzimdir. Bir bardak suya yarım limon sıkın. İsterseniz içine tatlandırmak için bir miktar bal ekleyin. Bu karışımı sabah akşam günde iki kere içmek karaciğer yağlanmasına iyi gelecektir. üç. Zerdeçal. Düzenli zerdeçal yemek her türlü karaciğer hastalığı riskini azaltır. Zerdeçalda bulunan kürkümin alkol dışı karaciğer yağlanması tedavisinde kullanılan bir maddedir. Pişirdiğiniz her yemeğe bir çay kaşığının ucu kadar zerdeçal atarak bu sağlıklı etkiden faydalanabilirsiniz. İsterseniz sabahları zerdeçallı su içebilir veya limon ve zencefilli çayla karıştırarak harika bir detoks içeceği hazırlayabilirsiniz. Limon ve zencefilli detoks çayı hazırlamak için bir bardak suyu kaynatın. Su kaynadıktan sonra ocağın altını kapatın. Çeyrek limon ve baş parmağın yarısı kadar zencefili doğrayarak suya atın. altı yedi dakika demlenmesini bekleyin. Demlendikten sonra içine çay kaşığının ucu kadar zerdeçal atın. dört. Tarçın. Tarçın, karaciğer yağlanması da dahil olmak üzere pek çok karaciğer rahatsızlığına iyi gelen bir baharattır. Tarçın, karaciğerdeki enzimlerin üretimini destekler ve iltihaplanmayı azaltır. Karaciğer yağlanmasının belli başlı nedenlerinden biri de insülin direncidir. İnsülin, karaciğerin daha fazla yağ üretmesine sebep olur. Bu yağlar gitgide birikerek karaciğer yağlanmasını oluşturur.
Tarçın bedenin insülin duyarlılığını arttırır. Böylece beden daha az insüline ihtiyaç duyacağından karaciğerde daha az yağlanma olacaktır. Bir bardak kaynar suya bir tarçın çubuğu veya bir çay kaşığı toz tarçın atın. sekiz ila on dakika demlenmesini bekleyin. Eğer tarçın çubuğu kullandıysanız atmayın. Bu çubukla bir çay daha demleyebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak